Arkadaşlar şu anda Brawl Stars oynuyoruz. İlk önce sesi açalım. Yeni bir yumurta gelmiş. 10 çarpı kredi. Bu videoda 1700'e gelmek istiyorum. Çift çalışmalara başlayalım o zaman. Arkadaşlar şu anda kutumuzu açacağız. Açtık. Enerjik bir şey geldi. Ben bu karakterle çok iyi oynuyorum arkadaşlar. O şüphesiz. Nasıl öldürdüm ama? Arkadaşlar maçımızı bitirdik. Aa, en çok hasarı o vermiş. İkimiz de iki kişi öldürmüşüz. Tamamdır.
I'll fix this situation.
Başlayalım o zaman. Bu neymiş? Tamam. Bu güzel bir şey. Başlıyoruz. Arkadaşlar bugün bayağı bir kupa kasmam lazım. Bugün en az 3 karakter alacağım.
Time to go to work.
Videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalım Oyuncu mu deli mi? Arkadaşım çok pis savaşıyor.
Hey, leave me alone.
And also
Öldük. Sıfır, sıfır kupa.
Let's go kick some.
Ya da bununla oynamayacağım. Ben bununla oynarım. Ekstra kredi. İğneli fişek. Bunlardan birazını alacağım. Başlayalım. Arkadaşlar, bu arada kulübüm de var. Arda ailesi. Arasında bir boşluk var ve bütün harfleri büyük. Devam ediyoruz. Şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar, öldüm. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum da. Ateş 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 ateş. Piyu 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 diyelim ve ateş edelim. Arkadaşlar, şurada birazcık saklanacağım. Şöyle hızlı bir tempoyla. İnternet gitti. Benim çok fena gitti. Öldüm arkadaşlar. Buranın yenmemiz imkansız olabilir. Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, annem beni çağırmıştı da galiba kaybettik derken yo, kazanmışız. Devam o zaman. 8 mi? Ya arkadaşlar, başka karakter seçeceğim şunu. Başlayalım. Arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar, kardeşimi de şimdi davet edeceğim. O da oynamak istiyorsa oynayacak.
Evet, oynamak istiyorum.
Şimdi kardeşimin sesini duyabilirsiniz.
Arkadaşlar, gerçekten oynamak istiyorum.
Tamam. Şimdi o beni davet ediyor. Oyunu hemen bitirip çıkmam lazım. Sizin karşınızda kötü oynamak istemiyorum. O yüzden elimden geleni yapıyorum. Çünkü ben daha oyuna yeni başladım. Ve bu konuda tecrübem yok derken öldüm. Şimdi kardeşimi de oyuna ekleyeceğim. O bana istek attı. Ben de şimdi kardeşime istek atacağım. Kabul etti ve birlikteyiz.
Hadi o zaman başlayalım.
Elif, önce bir sen karakter değiştir.
Ama ben bunu seçeceğim.
Bak sana savaşçı öneriyorum şimdi, tamam mı?
Hı hı.
Bu. Savaşçı önerme bana. Bunu şey yap. Kardeşim şu anda savaşçı seçiyor. Arkadaşlar şimdi kardeşim hazır, ben de hazırım, başlıyoruz. Neyi seçtik ki biz?
Bilmiyorum.
Knockout mı? Arkadaşlar başladık. Karakterlerimizi seçtik. Ve devam ediyoruz.
Arkadaşlar şarkı güzel değil mi?
Arkadaşlar ben öldüm.
Arkadaşlar ben de öldüm.
Geriye bir kişi kaldı.
Galiba o da ölecek.
Evet.
Öldük arkadaşlar. Bu roundu kaybettik. Öbür roundu kazanacağız mı bakalım. Elif dalma hemen. Gel buraya. Öbür arkadaş da alacak galiba. Biz de gelelim. Öbür arkadaşa yardım edelim.
Abi ben öldüm.
Gördüm, bir tek ben kaldım.
Abi ben onu öldürmem.
Ben de ölüyorum. Arkadaşlar biz öldük.
Başka şeye geçelim.
Bundan başka da bir şey seçmiyoruz.
Ama başka şu Brawl Stars şeylerine geçebiliyoruz.
Arkadaşlar bunlar şey olmuş.
Abi şunu seçelim mi? Şunu seçelim mi abi?
Tamam, bunu seçiyoruz.
O değil. Bu.
Yok, bunu seçmiyoruz. Tamam. Çift hesaplaşmayı seçiyoruz. Bir dakika, sana bir şey yapacağım. Şimdi Elif'i davet edeceğim. Elif hiçbir şey yapma. Elif'i davet ettim.
Let's do this.
Abi o kadar.
Hazırıma bas.
Bekle abi bu.
Tamam. Ne?
Senin oldu oluyor. Sen şeysin ya.
Ne?
Benim şeyimsin. Kralımsın.
Eyvah, aynı oyunda kaldım Elif. Neyse devam ediyoruz. Ve neymiş bu be?
Aa bu daha güzelmiş. Arkadaşlar ben öldüm kaçmaya geldim.
Arkadaşlar çok fazla şey var. Maç bitti mi? Hemen mi yenildik yani?
Arkadaşlar bu oyun çok kötüymüş.
Evet, biz çift hesaplaşma yapıyoruz. Devam ediyoruz hadi.
Yine oyun olmasın abi.
Sevdim. Ay düşme.
Arkadaşlar başladık. Elif beni takip etmeyi unutma. Sakın önünden gitme, yeniliriz. Dedim ben sana. Saklan orada.
Bekle.
Saklan. Onlardan kaç. Evet orada kal. Orada kal. Vurma onu sakın. Al bakalım kutu. Arkadaşlar şurada da bir enerji şey kalmış. Hesaplaşmadayız. Elif sakın ölme.
Tamam.
Beni takip etmeyi asla unutma. İnternet kesiliyor arada sırada. Elif öldür onları. Kaç oradan. Kaç. Elif çok kötü gözüküyorsun. İlerliyor muymuş gibi. Olamaz. Tamam devam ediyoruz.
Abi ne bana vuruyorsun?
Arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Elif. Yine kazandık arkadaşlar. Şu anda
Ama benim sayemde kazandın.
toplam 0 şey aldım. 10 kredi. Burayı açmam lazım. Burayı da açmam lazım. O yüzden çok iyi bir savaşçı seçiyorum. Seçtim ve bitti, hazırım da.
Bir dakika. Hazırım.
Arkadaşlar videolarımı sakın izlemeyi unutmayın. Yorum kısmı açık. Yorumlarınızı bekliyorum.
Arda Çakır ve Elif Çakır.
Yarış yapalım mı?
Hayır.
Kim daha çok öldürürse kazanır.
Hayır.
Ya da kim daha az ölürse kazanır.
Seriously?
Yani kim daha fazla öldürürse kazanır. Arkadaşlar Elif kaybedecek orada. Elif saklanmaya git çabuk.
Gidiyorum.
Seni takip ediyorum. Şunu öldürmeye çalışıyorum. Elif çıkamıyorsun oradan. Ağzına al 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 al. Şunu aldık mı?
Al onu çabuk.
Kaçıyoruz. Saklan.
Burada mı bekleyeyim?
Yardım et.
Bekle. Geliyorum.
Kim öldürdü?
Kazandık.
Kazandık. En çok hasarı ben vermişim. Neyse devam edelim.
Yine de ben de çok şey aldım.
Yine.
Time to go to work.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar siz şu anda benim ekranımı görüyorsunuz. Elif'in değil. Devam o zaman.
Tamam, devam.
Fix this situation.
Arkadaşlar şu anda en iyisi var buralarda.
I'll fix this situation.
Arkadaşlar 700'e kadar falan gelmek istiyorum dedim de başaramayacağız galiba.
Arkadaşlar yardım edin.
Arkadaşlar öldüm. Elif saklan. Oraya gitme. Saldır. Saldır. Saldır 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 saldır. Orada kal, onu öldüreceğim.
Hey, leave me alone. Seriously?
Vur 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 vur. Öldük ya. Eksi alacağız şimdi. Al. Devam.
Way, jabroni.
Bekle. Şu anda devam değil. Sakın basma.
Benim bunu almam çok az kaldı. 60 alırsam 800 oluyor. Ve o zaman da kazanmam lazım. Başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar. 19. dakikalarımızda yeni bir maça giriyoruz.
Out of my way, jabroni.
Kardeşim nedense hep önde çıkıyor. Benim daha fazla canım var ama. Benden ayrılma.
Abi kaç. Ben aldım.
Arkadaşlar neredesin Elif? Elif öldüm. Saklan orada. Elif kaç. Kaç.
Come the jacket, get some snacky.
Abi yardım et. Abi kaç.
Şurada. Ateş et. Ve çok dikkat et. Ateş. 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 Ateş et. Ateş. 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 Eyvah. Kazandık.
Benim sayemde ama. Yıldız oyuncu.
Evet, senin sayende kazandık.
Yıldız oyuncu benim değil mi?
Evet. Arkadaşlar son çok az kaldı. Onları almamı. Elif devam hadi.
Bir dakika.
Orada bir şey yok.
Aa, miyav miyav.
Arkadaşlar yeni bir tane başla. Yani beni bekle.
Sen de öbürkünü al abi.